Şimdi hazırsanız eğer finale sadece 4 gün kala çeyrek altını kazanan gelini açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Ezgi!
Ve sonunda.
Allah! Tebrikler.
Eline sağlık.
Çok teşekkürler.
Çok güzeldi.
Çok sağ olun.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Hanımlar sizi rica edeyim.
Beşinci çeyreğimi aldım, yakama taktım. Zor da olsa savaşarak, mücadele ederek yine öndeyim, yine öndeyim. Sizlere rağmen öndeyim. Son 4 gün kaldı. Şu 4 günün çeyreği de benim olmalı.
Evet değerli izleyenler, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Kanal D ekranlarında görüşmek ümidiyle efendim. Hoşça kalın, bizimle kalın.